Evet, merhaba. Şimdi ben sizlerle beraber aldıklarımı size gösteriyorum. Şimdi böyle kırtasiyeden böyle bir şey aldım. 105 sayfa falan. Açıyorum.
Kameraya bakmazsan çok iyi olur da. Top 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 top.
Burası böyle ama. Ama sayfalar halinde.
Tabii top tabii top Tabii top tabii
Ya kızım yürü ya.
İlk sayfada böyle bir
Adam öldü gitti.
Böyle de. Böyle bir silgim var. 3 yaşlar için yasak. Böyle bir de kalem almıştım. Çok güzel.
Adımı da olsaydı kalemi.
Burası böyle beyaz. Ay, unicorn çok sevdim. Squishy gibi. Bu silgi ama hayran kaldım. Bu ikisinden hayran kaldım. Ama en çok buna hayran kaldım. Bence çok güzel. Bunları Öztürk Kırtasiye'den aldım. Fiyatlarını söylüyorum. 45-50 civarı falan.
Kolumu içince Survivor oynuyor mu?
45 geliyor. Bu 30 TL. Böyle. Bu da böyle.
Evet. Kolumu içince Survivor oynuyor.
Bir de böyle kalemim var. Şöyle burası beyaz. Bunu 15 liraya aldım.
Yeter,
Bu da 30 ya da 10 TL. Evet. Bu 30 TL.
30 TL mi?
Pardon, bu 35 TL. Gerçekten 35 TL. Gidip o kırtasiyeden bakabilirsin yani. Bay bay. Bir Survivor oynayınca çekeceğim.